Merhabalar. Bugün sizlere güzel mi güzel bir Anadolu Türk masalı, Peri Kızı'nı anlatacağım. Haydi var mısınız dinlemeye? Başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir köylü kadını varmış. Her gün bu kadının evinin önünden geçen bir delikanlı, kadının sokağa bir tas süt döktüğünü görür, merak edermiş. Delikanlı bir gün gene oradan geçerken köylü kadının koca bir tas süt döktüğünü görünce dayanamamış, seslenmiş. Nedir o döktüğün? Kadın kapıdan içeri giriyormuş. Delikanlının yüzüne bakmadan cevap vermiş ve ne olacak? Kızımın elinin kiri. Bu cevap karşısında hayrete düşen delikanlı yere eğilip çukurda birikmiş olan sütleri iyice şöyle bir muayene etmiş. Bunun tertemiz sütten başka bir şey olmadığını görmüş. Kalkıp koşa koşa eve gitmiş. Annesine aman anne demiş. Şuracıkta bir köylü kadını oturuyor. Oradan her geçişimde taslarla süt döküyor. Bugün merak edip sordum. Kızımın elinin kiri dedi. Baktım gayet temiz süt. Elinin kiri böyle olursa kız kim bilir ne kadar güzeldir demiş. Anne demiş ki hiç böyle şey olur mu a oğul? Delikanlı ısrar etmiş. Yalan söylemek adetim değildir anne. Bunu sen de bilirsin. Evet, gördüğüm şey hakikaten süttü. O vakit kadın peki demiş. Bundan bize ne o, oğlum? Hemen cevap vermiş. Ne var olur mu anneciğim? Sen bana geçenlerde evlenme zamanın geldi, artık evlendirelim de yuvanı bil, çoluk çocuk sahibi olmak en büyük mutluluktur dememiş miydin? İşte şimdi sırası. Bu kadının kızını bana iste. Meğer köylü kadını o zamana kadar hiç evlenmediği için kızı falan yokmuş. Şaka olsun diye delikanlıya öyle söylemişmiş. Delikanlının annesi kızı görmek için köylü kadının evine gitmiş. Köylü kadın hiç belli etmeden kızım hasta demiş. Şimdi yatıyor. Onu görmenize ne lüzum var? Hem çok güzel hem de hamarattır. Görmeden alırsanız alırsınız. Yoksa kızımı göstermem demiş.
Oğlanın annesi kızın hastalığına inanmış. Elinin kiri, süt gibi beyaz olan kız elbette güzeldir diye düşünerek kadınla sözü kesmişler. Evine dönmüş. Vakit geçirmeden düğün hazırlıklarına başlanmış. Hazırlık çabuk bitmiş. Düğün günü kızı almak üzere gelin arabasını köylü kadının evine göndermişler. Köylü kadın gelin arabasını görünce etekleri tutuşmuş. Şimdi ne yapacak? Gelin diye arabaya kimi bindirecek? Böyle düşünüp dururken kara kara aklına bir çare gelmiş. Hemen mutfağa girerek bir kazana un doldurmuş. Onu suyla karıştırarak hamuru insan şekline sokup kurusun diye bırakmış. Ellerini iyice temizledikten sonra hazırlanmak için yukarı çıkmış. Köylü kadın iyice hazırlanıp aşağı indiği zaman hamurdan insanın da adam akıllı kuruduğunu görmüş. Onu alıp odanın birine götürmüş. Gelin elbisesini üzerine giydirip telleri başına takmış. Hamur gelinin hakiki bir geline tamamen benzediğini görünce de onunla beraber kapının önünde duran gelin arabasına binmiş. Araba hemen yola çıkmış. Araba gidiyor, köylü kadın da düşünüyormuş. Evine varınca damadın koluna gelin diye kimi verecek? Çaresiz bu defa işin aslı meydana çıkacak. E kendisi de herkese rezil olacak. Köylü kadın kendi kendine böyle düşünürken kara kara arabada büyük bir gölün kenarından gidiyormuş. Gölün hem büyük hem de derin olduğunu görünce aklına bir çare gelmiş. Hamur gelinin üzerinden elbiseleri çıkartmış, arabacıya belli etmeden onu göle atmış. Hemen arkasından da eyvahlar olsun kızım göle düştü diye bağırmış. Araba durmuş, adamlar köylü kadının başına toplanmışlar. O durmadan ağlıyor, sızlıyormuş, dövünüyormuş. Gelin göle düştü diye düğün evine haber göndermişler. Bu fena haber karşısında çok üzülen delikanlı arkadaşlarıyla beraber gölün yanına gelmiş. Ağaçlardan bir tane sal yapmışlar. Balıkçıların ağlarını alıp göle açılarak ağları derinlere bırakmışlar. O sırada gölün dibinde üç peri kızı top oynuyormuş. E, masal bu ya. Yukarıdan doğru balık ağlarının indiğini görünce acaba dünya nasıl yer ki demişler. Şu ağlara balık yerine biz takılsak yukarıya çıkar mıyız diye düşünmüşler.
Onlar böyle konuşurken ağalar da bunlara doğru iyice yaklaşmış. Perilerin en küçüğü ben bu ağlardan birini tutunup dünyaya çıkacağım demiş. Haydi hoşça kalın demiş diğer iki arkadaşına, kardeşine. Küçük peri en yakındaki balık ağını iyice yakalamış, yukarıdakiler bir ağırlık hissederek ağları çekmişler. Suyun üstüne ayın on dördü gibi bir kız çıkınca köylü kadın bağırmış. İşte kızım çıktı, kızı alıp arabaya bindirmişler. Köylü kadın ona hemen gelin elbiselerini giydirmiş, tellerini, duvağını takmış, gölden çıkan bu kızın kendisini büyük bir felaketten kurtardığını düşünerek ferahlamış. Araba yeniden yola devam ederek düğün evine gelmiş. Gelini karşılamışlar. kırk gün kırk gece süren bir düğünden sonra peri kızıyla oğlan evlenmişler. Delikanlı eşine her gün köylü kızı diye takılırmış. Onu adıyla değil köylü kızı diye çağırdığından peri kızı kocasına gönül koymuş, yani gücenmiş. Delikanlı ise ne isterse yapmaya hazır fakat bir tek kelime bile konuşmamaya başlamış onunla. Oğlan bakmış ki olacak gibi değil. Karısı hiç konuşmuyor. Ne yapsın da onu konuştursun. Bir gün ona şakadan seni bir odaya kapatırım demiş. Peri kızı o vakit konuşmuş. Kapatırsan kapat demiş. Başa gelen çekilir. Delikanlı kızmış. Tutup karısını bir odaya kapatmış. O günden sonra evin işlerini delikanlının büyük ablası görmeye başlamış. Abla bir gün demiş ki, köylü kızı acaba ne yapıyor? Gidip bakayım. Gidip odanın anahtar deliğinden kızı gözetlemeye başlamış. Peri kızı o sırada bir yer minderine oturarak ateşim yan demiş. Odanın içinde bir tıkırtı olmuş, nar gibi kömür dolu bir mangal kendi kendine giderek peri kızının önünde durmuş. Delikanlı ablası içeride olanları hayretle seyrederken peri kızı yağım gel diye seslenmiş. Bu defa da içinde yağ bulunan bir tava kendi kendine gelip ateşin üzerine de oturmuş. Biraz sonra yağ ateşin üzerinde cızırdamaya başlamış. Peri kızı iki elini birden tavanın içine sokarak on parmağını balık ol da piş diye seslenmiş. Tavanın içinde on balık pişmeye başlamış. Balıklar piştikten sonra peri kızı bunları bir tabağa koyarak öğle yemeğinde yemesi için kocasına göndermiş. Oğlanın ablası peri kızının yaptıklarını kıskanmış. Kendi kendine onun yaptığını ben de yaparım diyerek mutfağa gitmiş.
Ateşim yan demiş. Fakat ne gelen var ne de giden. Kalkıp ateşi yakmış, mangalı önüne getirmiş. Bu iş bitince yağım gel diye seslenmiş. E gene gelen giden yok. Yerinden kalkıp bir tavaya yağ koyarak almış, mangalın üzerine oturtmuş. Bu sefer on parmağım balık kardeşimin ağzına diyerek yine parmaklarını tavadaki kızgın yağa batırmış. Parmakların yanınca da bağıra bağıra mutfaktan dışarı fırlamış. Ev halkı bunun başına toplanmışlar. O da köylü kızının yaptıklarını aynen yapmak istediğini fakat ellerinin yandığını anlatmış. Ablasının parmaklarının yanmasına çok üzülen delikanlı bu sefer de ev işlerini, idaresini ortanca ablasına bırakmış. Peri kızı bir gün bahçedeki kuyudan su çekiyormuş. Oğlanın ablası da pencereden onu seyrediyormuş. Kız elinden kovayı kaçırmış. Fakat hiç telaşlanmamış, saçından bir tel kopararak kuyuya uzatmış. Saç uzamış, uzamış, kuyunun dibine inmiş. Sonra peri kızı çekmeye başlamış kovayı. Yukarıya çıkmış. Oğlanın ortanca ablası peri kızının yaptıklarını kıskanmış. Kendi kendine bunu ben de yaparım diyerek bahçeye inmiş. Kuyunun başına giderek kovayı bırakmış. Sonra onu yukarıya çıkarmak için saçından bir tel koparıp kuyuya atmış. Fakat saçı uzamamış. Bu sefer başını kuyunun içine sokup saçlarını sarkıtmış, kuyunun dibine değsin diye iyice uzanmış, ayağı yerden kalkmış, kendini tutamayarak kuyuya cumburlop yuvarlanmış. Boğulmuş. Ortanca ablasının da başına bu felaket gelince oğlan karısının yanına giderek senin yüzünden büyük ablamın parmakları yandı demiş. Bu sefer de ortanca ablam boğuldu. Nedir bu yaptığın? Konuşacaksan konuş. Yoksa seni hiçbir yere bırakmam. Peri kızı konuşmuş. Sen bilirsin demiş. Delikanlı karısının ağzından başka söz çıkmayınca yanından ayrılmış. Fakat ona kızgınlığı da artıyormuş gün geçtikçe. Bu defa çaresiz olarak evin işleri delikanlının küçük ablasına kalmış. Bir gün evde ekmek bitmiş. Küçük abla kendi kendine ne yapsak da ekmeği nasıl yetiştirsek diye söylenerek dolaşıyormuş. Peri kızı evde ekmeğin bittiğini onun sözlerinden anlamış. Hemen kolları sıvamış, fırın gel diye seslenmiş. Bir patırtı, bir gürültüden sonra odanın ortasında kocaman bir fırın meydana çıkmış. Delikanlının küçük ablası gürültüyü duyunca ne oluyor diye merak edip peri kızını yine anahtar deliğinden gözetlemeye başlamış. Peri kızı bu sefer ateşim yan demiş. Çok geçmeden fırının gürül gürül yandığı görülmüş. Peri kızı ateşe şöyle bir baktıktan sonra hamur teknesi buraya gel diye seslenmiş. Bir tıkırtı olmuş, koca bir hamur teknesi fırının yanına gelip durmuş. Peri kızı hemen soyunarak fırının içine girmiş. Saçlarını süpürge gibi yaparak külleri bir tarafa, ateşi bir tarafa çekip fırından çıkmış. Tekneden hamur alıp ekmek yaparak fırına koymuş. Böylece bir tekne hamurdan pek çok ekmek yapmış. Ekmekleri olduğu gibi kocasına göndermiş. Anahtar deliğinden peri kızının yaptıklarını gören küçük abla onu çok kıskanmış. Kendi kendine demiş ki, kardeşim bu ekmekleri şimdi bunun yaratı verdiğini öğrenirse her şeyi unutur, onunla barışır. Halbuki her şey kendiliğinden oldu ve ben de onun gibi yapabilirim demiş. Doğru mutfağa koşarak fırınım yan, hamurum yoğrul diye seslenmiş. Fakat ne fırın yanmış ne de hamur yoğrulmuş. Gidip fırını yakmış. Tekneye su koyup hamur yoğurmuş. Sonra ateşle külü saçlarıyla süpürüp ayırmak için fırına girmiş. Girer girmez de yanmış kömür olmuş. Küçük ablasını da kaybeden delikanlının kederi, üzüntüsü artmış. Onun da karısının yüzünden öldüğünü zanneden delikanlı hemen peri kızına yanına giderek demiş ki, sen benim ablalarımın ölümüne sebep oluyorsun. Onlardan ne istiyorsun ki delikanlı ablalarının kıskançlık yüzünden böyle felaketlere uğradıklarını bilmiyormuş. Peri kızının cevap vermediğini görünce oradan ayrılmış, sokağa çıkmış. Peri kızı kocası gittikten sonra seslenmiş. Yağ küpü, bal küpü, buraya gelin. İki küçük küp tıkır tıkır peri kızının önüne gelmiş. Kız demiş ki, benim küçük küplerim, şimdi çarşıya gideceksiniz. Yağcıdan yağ, balcıdan bal alıp kardeş kardeş geleceksiniz. Haydi güle güle. İki küçük küp tıkır tıkır odadan çıkmış, açık olan sokak kapısından da çıkarak yola koyulmuşlar. Önden giden delikanlıya yetişip onun yanından geçmişler. Delikanlı iki küçük küpün insan gibi yürüdüklerini görünce şaşırmış. Tabii merak etmiş, peşlerine düşmüş. Küpler gitmiş, bu gitmiş. Küpler gitmiş, bu gitmiş. Nihayet çarşıda bir dükkanın önünde durmuşlar.
Yağcı küplerden birine yağ koymuş. Bunlar diğer bir dükkana balcıya gitmişler. O da öteki küpe bal koymuş. Bu işler bitince küpler geriye dönüp yola koyulmuşlar. Delikanlı da arkalarından küpler tıkır tıkır yürüyerek eve gelmişler. Kapıdan içeri girerlerken yağ küpü bal küpüne çarparak onun ağzını kırmış. Buna canı sıkılan bal küpü ağlamaya başlamış. Yaptığını beğendin mi demiş hanımıma. Söyleyeyim de o da senin ağzını kırsın yağ küpü demiş. Ki kardeşim bir kaza oldu. Hanım eline sopayı alırsa ben ona ay, baban, güneş, annen, yıldız kardeşlerinin başı için vurma derim. O da bana dokunmaz demiş. Gene tıkır tıkır yürüyerek kızın oturduğu odanın kapısı önüne gelmişler. Delikanlı da bunların peşinden ayrılmıyormuş. Bal küpü içeriye girmiş. Ağlayarak hanımım demiş, bu benim dudağımı yardı. Peri kızı oradan bir sopa bulup yağ küpünün üzerine yürümüş, tam vuracağı sırada yağ küpü yalvarmaya başlamış. Peri kızı, beni dövme, ay baban, güneş annen, yıldız kardeşlerinin başı için dövme, bir kaza oldu. Peri kızı bu sözler karşısında sopayı elinden bırakmış, atmış. Delikanlı da o anda içeriye girerek ay baban, güneş annen, yıldız kardeşlerinin hatırı için konuş demiş. O zaman peri kızının dili iyice açılmış, kocasına cevap vermiş. Sen bana nereden geldiğimi, kim olduğumu sordun mu? Köylü kızı diye alay ettin. Köylü kızı bile olsam alay mı etmem lazımdı? Sen bana hiçbir şey sormadığın için ben de sana darıldım. Konuşmadım, delikanlı hakkım var demiş. Kabahatli olan her zaman cezasını çeker. Ben bugüne kadar cezamı çektim. Artık her şey düzeldi. Söyle bakalım, şimdi kimsin, nereden geldin? Peri kızı anlatmaya başlamış. Biz üç peri kardeşiz. Bir gün gölün dibinde top oynuyorduk. Yukarıdan doğru balık ağları inmeye başladı. Bu ağlara takılıp da yukarı çıksak acaba dünya güzel midir dedik. Ben ablalarımdan ayrılarak ağlara tutunup yukarıya çıktım. Bir kadın işte kızım diye bağırdı, beni alıp buraya getirdiniz. E, düğün yapıp benimle evlendin. Sonra da köylü kızı diye alay etmek istedin. E, bir daha konuşmadım. Üstelik beni rahatsız eden yere odaya kapadın demiş. Karı koca barışmış. O günden sonra birlikte mutlu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, darısı sizin başına sevgili seyircilerim, izleyicilerim. Sevgiyle kalın. Vesselam.